Bu sefer kameraya bakmaya çalışıyorum. Çünkü bugün birisi işte bilmem e, ne dakika bilmem ne saniye diye yazmış. Kendi videomu açtım ve kendi videomu <laughs> açtığımda böyle hani insan şey istiyor, tamam mı? Gözlerini bana döndürsün, gözlerini bana çevirsin, bana baksın istiyor. Ama ben iPad'de çekimi yaparken şu tarafta e, kendimi görüyorum ve niyeyse kendime bakarak böyle bir çekim yapma adetim var. O yüzden de sorun oluyor. Neyse. Bu sefer düzgün bakmaya gayret ediyorum. Test ettim. Bakın görüyor musunuz? Gene kendime bakıyorum böyle böyle. <laughs> Şimdi e, dün akşamdı galiba ya da önceki akşam, çok hatırlamıyorum. Bir arkadaşımla konuşuyorduk ve e, bazı şeyleri tekrar e, olacak ama belki başka bir açıdan anlatacağım. Belki bu sefer daha anlaşılır. Şimdi arkadaşımın bir takım sorunları ve sıkıntıları var şu ara. Konuşma arasında dedi ki ben dedi halledeceğim dedi. Bu arada konuşma arasında işte bir taraftan da bana diyor ki işte diyor hani ben diyor her gün diyor dualarımı yapıyorum, zikirlerimi yapıyorum falan filan. Ee, şimdi ben halledeceğim deyince bu yani hani benim bildiğim bir şey değil. Ee, kitaplardan öğrendiğim şeyi söylüyorum. Yani hani sonuçta Allah'la oturup e, yani yüz yüze muhabbet etmiyorum ya da meleklerle oturup yüz yüze muhabbet etmiyorum ama kitaplar diyor ki ben yapacağım dersen diyor seni diyor kendi haline bırakırlar. Benim biliyorsunuz örneklerim genel olarak ya yola dayandırırım ya anneme babama dayandırırım ya da çocuğuma dayandırırım. Şimdi Asya küçükken e, bazen diyordu ki işte mesela bir duvarın üzerinde ben diyordu bu duvarın üzerinde yürümek istiyorum diyordu. Ve ben ona diyordum ki eğer çok yorgunsam o gün, ben ona diyordum ki Asya'cığım diyordum e, bu duvarın üstünde şimdi e, bugün yürürsen yani ben seni anne olarak uyarmak zorundayım, düşebilirsin. Bugün yürürsen ben bugün çok yorgunum. Eğer düşersen seni hastaneye götürecek gücüm yok. Ondan sonra, o yüzden bu duvarda bugün yürümeyelim, başka bir gün yürüyelim olur mu kızım diyordum. Tamam diyordu o da. Ama başka bir gün o duvar her ne neredeyse mutlaka ve mutlaka götürüp diyordum ki bu duvardan yürümek istiyordun, hadi gidelim o duvardan yürüyelim. E, duvarın üstüne çıkarken hani ben anne olarak seni uyarmak zorundayım. Hani buradan düşebilirsin diyordum. Ondan sonra elimin elini tutmamı istiyor musun diyordum. O bazen e, diyordu ki böyle bakıyordu, kendince bir kontrol yapıyordu. Ve bazen diyordu ki e, evet elimi tutar mısın anne? Elini ne kadar tutmamı isterse ben Asya'nın elini o kadar tutuyordum. Tutma derse düşme riski olmasına rağmen bırakıyordum. Çünkü o onu denemek istiyor. Yani hani kendi kendine yürüyebilmek ve denemek istiyor. Ve e, yürüyordu da. Çünkü kendince kontrollerini yapıyor ve yürüyordu da. Diyordu ki gördün mü bak yürüdüm falan diyordu.
Ee, eğer mesela hani elini az tutmamı isterse az tutuyordum. Denge unsuru kadar tutmamı isterse denge unsuru kadar tutuyordum. Hani belimden de tut derse ben onu belinden de tutuyordum. Şimdi bunu niye anlattım? Bazı şeyleri ben mesela bunu yapıyorum. Ondan sonra yani ben buraya, bu dünyaya insan olmayı deneyimlemeye geldim. Ve ben diyorum ki bazen ben halletmek istiyorum. Şimdi ben halletmek istiyorum deyince ben nasıl çocuğumun elini istediği kadar tutuyorsam ve düşme riskine rağmen çocuğumu bırakıyorsam Allah ve melekler de sizin işinize karışmıyorlar. Siz burada kendi deneyiminizi yaşıyorsunuz ve kendiniz halletmeye çalışıyorsunuz. Ama yardım isterseniz ve yardım istedikten sonra da çok burnunuzu sokmazsanız, yani çok değil hiç burnunuzu sokmamanız gerekiyor. İşiniz bir şekilde gerçekten mucizevi bir şekilde halloluyor. Ama biz, biz pek çok zaman kendimiz yapmak istiyoruz. Hani daha önce size bahsetmiştim mesela Candan Osman'ın kitabından. Bazı şeyleri işte Allah'a havale ediyorum, sonra tekrar geri alıyorum, kendim halletmek istiyorum. Halledemeyince tekrar Allah'a havale ediyorum, tekrar kendim halletmek istiyorum falan diye bir bir şey geçiyordu Candan Osman'ın Bugün İçmeyeceğim kitabında. Ben galiba bunu biraz oradan çözmüş olabilirim ya da işte insan bir çocuk yetiştirince ve kendisi de bir zamanlar çocuk olunca bazı şeyler biraz daha farklı işliyor. Yani ben çocuğuma nasıl davranıyorsam, yani hani benim çocuğum çikolata istedi diyelim ki, ondan sonra yani bu P K filmi var ya, o film benim için önemli bir filmdir, P K, Amir Khan'ın. Ondan sonra yani hani işte e, bilmem ne kadar yerde sürün de işte bilmem ne yap da falan da filan da sonra sana çikolata alacağım demiyorum yani çocuğuma. Çikolata istiyorsa alıyordum yani. Allah da beni niye zorlasın ki yani? Niye zorlasın? Ve e, arkadaşımla konuşmalarımızı e, hatırladığım kadarıyla üç aşağı beş yukarı size aktarmaya çalışıyorum. Şimdi e, hani arkadaşım e, zikir çekiyorum diyor, dua ediyorum bilmem. Dedi ki ben dedi anladım dedi. Ben o kadar zikir çekiyorum, dua ediyorum bilmem ne ama Allah'a teslim etmiyorum dedi. Yani aslında sahtecilik yapıyorum dedi, tamam mı? Ondan sonra gerçekten Allah'a teslim etmiyorum, ben halledeceğim diyorum dedi. Çünkü pek çok cümlesinin içerisinde ben hallederim, ben halledeceğim falan gibi laflar geçiyor. Ee, size bunu daha önce anlatmıştım ama e, yani kanalda hatırlamayanlar olabilir ve e, bazı şeyleri tekrar anlatmakta artık zarar olmadığına kanaat getirdim. Çünkü videolar çok fazlalaştı. Hani önceden bir şeyi bir kere anlattıysam tekrar anlatmak istemiyordum. Çünkü e, yani bazı e, YouTuber'ların ya da spiritüel e, koçların vesaire aynı şeyi aynı şeyi yani hani kadın bir kere soğukta kalmış, her konuşmasının içerisinde işte sobalı evde yaşadık, yani eskiden her yer sobalıydı falan diye. Benim böyle bir kıllığım ve yargılamam olduğu için ben bazı şeyleri tekrar tekrar anlatmak istemiyordum ve diyordum ki videolardan izleyin. Ama görüyorum ki aranızda bazılarınızla konuştuğumda aslında videoları tekrar tekrar izlemiş ama bazı şeyler o kadar da kalmamış ve belki başka bir açıdan tekrar anlatmak gerekiyor. Ve bu konuda e, kendimi yargılamadan çıkarıyorum ve ben de tekrar anlatacağım. Şimdi bir zamanlar ben şöyle bir şey öğrenmiştim. Demişlerdi ki namaz kıldıktan sonra, o dönemde namaz kılıyordum. Namaz kıldıktan sonra secdede ne dua edersen kabul olur. Ve e, ben tamam dedim, hemen denemem <laughs> lazım yani benim. Ben dedim ki tamam. Ondan sonra namaz kılıyorum. İşte secdedeyim. <laughs> Ben yirmi dört yıldır genel olarak işsiz olduğum için işte kendime iş istiyorum ve işte diyorum ki yani hani ben bilgisayar programcısıyım, yazılımcıyım. Ondan sonra işte matematikçiyim, muhasebe bilirim, ihracat bilirim. Ondan sonra ne bileyim işte e, İngilizce bilirim, matematik öğretmeniyim aynı zamanda, yani formasyon belgem de var, öğretmenlik de yapabilirim. Sonra işte şoförlük yaparım, ehliyetim var, kuryelik yaparım, motosiklet ehliyetim var. Yani böyle bir, bir sürü şey aklıma geliyor, yapabileceğim bir sürü şey var, tamam mı? Allah'a diyorum ki işte hani şu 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 şu, ondan sonra hani bankacı da olabilirim, sonuçta bankacılık işlemlerini de biliyorum falan da filan da. Allah'a kendimle ilgili yolu gösterdim ya, tamam. Allah'a iş istiyorum, siparişi verdim. Yolu da gösterdim, dedim ki yol şurası, hadi oradan falan. Sonra kız kardeşime geliyorum. İşte kız kardeşim üniversite mezunu, eskiden bankacıydı. Ondan sonra işte o sırada çalıştığı bir işi var. Bu arada kız kardeşim sigorta acentesi açtı. Sigorta yaptırmak isterseniz aynı şehirde olmanız gerekmiyor. Ee, benimle iletişim kurup kız kardeşim üzerinden sigortanızı yaptırabilirsiniz. <laughs> Reklamı da geçtim ama reklam değil kardeş yani. Neyse işte kız kardeşime geliyorum. Kız kardeşimle ilgili işte diyorum ki e, hani kız kardeşim sonuçta eski bankacı, ondan sonra üniversite mezunu. E, ona da daha iyi bir iş ve mümkünse lütfen hani bir banka olursa güzel olur falan diyorum. Kız kardeşimi de Allah'a yolu gösterdim. İşte bir banka bilmem neye de yönlendirdim Allah'ı. O defteri de kapattım. Abimle biz yıllardır görüşmüyoruz. on dokuz senedir falan görüşmüyoruz. Ama sonuçta o benim kardeşim yani. Onun da bir dükkanı var. Abime geliyorum. Yani dua etmeme bu engel değil yani. Ondan sonra abime geliyorum ve diyorum ki ondan sonra orada artık böyle şey, Allah'ım diyorum işte adres belli diyorum. Dükkan var, daha fazla müşteri, bereketli bol kazanç abime de lütfen diyorum. Anneme geliyorum. Böyle kafam secdede, Ya bu kendime bakmayınca da çok garip oluyor biliyor musunuz? Böyle ke-, boşluğa bakarak konuşuyorum kameraya bakmaya çalışırken. Bu sefer de ben çok rahatsız oldum. Ee, anneme geliyorum, kafam böyle secdede ve diyorum ki Allah'ım diyorum işte diyorum hani annem ne yapabilir o zaman o gün için. Diyorum ki çocuk baksa benim yani o, o gün için annem çocuk bakamaz yani. Ondan sonra başka birinin çocuğuna bakmak da zor bir iş zaten. Şimdiki hani şimdi şu anki anneleri bilmiyorum ama Asya'nın küçüklüğündeki anneler çok korkunçtu yani. Hani ba- bana göre çok korkunçtu. Ben böyle hani o annelerin çocuğunu emanet almazdım. Hani çocuk mu böyle e, kırılacak cam mı falan ne na, nasıl davrandıkları belli değildi yani. Ama çocuk baksa çocuk bakamaz. Yaşlı baksa yaşlı bakamaz. Hani o kadar gücü yok. Ondan sonra hani bir ara bir gözlemeci dükkanı açmıştı ama gözleme işini yapabilecek gücü yok. Yani hani daha önceden kırklı yaşlarda gözlemeci dükkanını bile yürütemedi yani. Yıllarca çalışmamış bir kadın olduğu için de işte onu bahane etti, bunu bahane etti. Bir sene de kapattı dükkanı. O da olmaz. İşte el işi yapsa, Türkiye'de el işinin zaten bir e, gelir, e, el emeğinin bir değeri yok zaten Türkiye'de. Bir de annem de benim gibi sürekli hani el işi yaptığın zaman sürekli aynı şeyi aynı şeyi yaparsan tamam bir, bir şekilde bunu fabrikasyon hale getirip e, gelir elde edebilirsin ama benim annem aynı şeyi aynı şeyi örmeyi sevmiyor. Oradan da bir para kazanamaz. Annem için öyle düşünüyorum, böyle düşünüyorum falan. Anneme yol bulamıyorum. Anneme yol bulamadığım için de Allah'a yol gösteremiyorum. Böyle elim, kafam secdede, ben böyle duruyorum, duruyorum, duruyorum. Allah'a gösterecek yol bulamıyorum, tamam mı? Ve en sonunda artık diyorum ki Allah'ım diyorum nasıl olacağını bilmiyorum ama anneme de iki bin lira civarı ekstra bir gelir diyorum. Secdeden kalkıyorum. Benim de o zaman emekli maaşım ya dokuz yüz yetmiş ya bin iki yüz lira falan gibi bir şey ve ben anneme e, iki bin lira civarı bir ek gelir istiyorum. Ve nasıl olacağıyla ilgili hiçbir fikrim yok. Bu arada diğer tarafta olan şey, ben e, annemin teyzesinin kızına anneanne derdim. Onun çocuklarına da, annemin teyzesinin torunlarına da, da dayı teyze derdim. Çünkü hani Akşehir'de annemin bir tek akrabası onlardı. Ve e, annemin onlarla arası çıkmış. Hani ben yıllardır zaten görmüyordum falan filan. Annem bir gün rahmetlik Ziya dayımı arıyor ve diyor ki e, oğlum diyor küsüz diyor biliyorum ama annem bu arada böyle laf söyleyecek bir kadın da değil. Ondan sonra, küsüz diyor biliyorum ama diyor ondan sonra, küslüğe bir ara verelim diyor, konuşalım diyor. Ondan sonra, sonra isterseniz gene küslüğe devam ederiz diyor. Ondan sonra siz diyor çok merak ediyorum nasılsınız, iyi misiniz?
Dayım da diyor ki ya annem diyor işte diyor torununun çocuklarına bakıyor diyor diyor. Torunun çocukları büyüyünce diyor annemi diyor Konya'ya gönderdi diyor. Onlar o sırada Konya'da oturuyorlar. Benim hanım felç geçirdi diyor. Anneme bakabilecek durumu yok diyor. Anneannem öbür geline de yani iki geline de çok eziyet ettiği için diğer gelin de demiş ki o evden eve girerse ben evden çıkarım demiş. Ondan sonra annem bunun üzerine, annem zaten hani annesiz büyüdüğü için, hani öksüz büyüdüğü için onun için ablası çok kıymetli ve onun hayali hep böyle işte köşede oturan bir anne, yaşlı anne hayali. Hep, hep öyle bir hayali vardı, isterdi yani. Annem de diyor ki, aa diyor olur mu oğlum diyor, ben ablamı sokakta bırakmam diyor. Alın gelin diyor, ben diyor bakarım ablama diyor. Neyse bizim anneanne geliyor <laughs> Akşehir'e, annem bakacak ve sonra diyorlar ki o zaman diyorlar e, ablası maaşlarını da, maaşlarını da sen al. Yani ne maaşı? Meğer bizim anneannenin hem babasından dolayı, babası işte eski gazi bilmem ne falan filan rütbeli bir e, asker. Hem babasından dolayı hem kocasından dolayı bir maaşı varmış ve maaş o gün için bir e, işte hani ben iki bin lira raka, e, şey olarak konuşalım. İşte hani bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli lira gibi bir maaş yapıyor. Ee, bunun içerisinden anneannemin bezlerini falan da alması gerekiyor. Sonra bezlerle ilgili de bir yöntem bulunuyor. Annemin bezlere de para gel-, e, para ödememesi gere-, ödemesine gerek kalmıyor. Şimdi ben ne yaptım? Abim, kendim ve kız kardeşim için Allah'a yol gösterdim. Çok biliyorum ya, acayip biliyorum ya, Allah'tan iyi biliyorum sanki. Yol gösteriyorum, ukalalığa bakar mısınız? Ama annem için yol gösteremedim. Sadece teslim ettim. İşte biz bazen teslim ettiğimizi zannediyoruz ve benim abim, kardeşim ve benim yaptığım gibi teslim edemiyoruz, yol gösteriyoruz. Bazen de annemde olduğu gibi gerçekten teslim ediyoruz. Çünkü insani aklımızda bir şey bulamadığımızda gerçekten teslim ediyoruz. İşte o zaman bazı şeyler çok çok daha hızlı dönüşüyor ve hızlı hareket ediyor. O yüzden, e, ben yapacağım derseniz çocuğunuzu düşünün, duvarda yürüyor, bırakıyorsunuz, yürüyor. Çocuğunuzun her an, her an elini tutsaydınız, yani ya da işte çocuk yürümeye başladığında, e, sürekli onu böyle kucağınızda taşımış olsaydınız çocuğunuz yürümeyi öğrenemeyecekti. Ama biz ne yaptık? Çocukları bıraktık, düştüler, kalktılar ve bir şekilde yürümeyi öğrendiler, tamam mı? Ondan sonra, yani biz de burada insanlığı deneyimlemeye geldiğimiz için ben yapacağım, ben ödeyeceğim, ben halledeceğim.
Halledeceğim. Cümleye bakın. Halledeceğim <laughs> dediğimiz zaman bize karışılmıyor. Çünkü biz buraya insanlığı deneyimlemeye geldik. Umarım anlatabilmişimdir. Şimdi yeni aldığım şeyleri göstermek istiyorum sizlere. Sabahtan beri herkese gösteriyorum ya. Bugün İSMEK'in kursuna gittim. Ya, şey, yazarlıkla ilgili bir mülakata girdim. Saatim, e, şey, hani benim bir tane akıllı saatim vardı ya, o kayboldu. E, ve o kaybolduğu için de <clears throat> ay çok zor oluyor. Ben bir daha e, gene gene şu tarafa bakarak konuşacağım. Böyle gerçekten çok acayip geldi. Böyle bir e, kara bir çizgiye bakarak konuşmaya çalışmak. E, akıllı saatim vardı, o kayboldu ve ben kolumdaki saate çok alıştığım için mutfak saati de mutfaktaki saat de bozulmuştu. Geçen gün böyle mutfakta böyle mutlu mutlu sakin sakin oturuyorum, <laughs> tamam mı? Öğrenci aradı, dedi ki hocam neredesiniz? Derse girdim on dakikadır yoksunuz. Bir baktım saat altıyı on geçiyor. Ondan koşa koşa gittim, bilgisayarı açtım. Ondan sonra, ve bugün e, evde bir tane saat bulmuştum. Onu tamir ettireyim falan diye gitmiştim. E, pazarda bir tanıdığım var. Yani aslında ben bugüne kadar adamdan alışveriş yapmadım. Arkadaşlar İstanbul pek çoğunuzun gözünü korkutuyor ya. Biz İstanbul'da da dost olabiliyoruz. Yani hani e, pazarcının mesela bende niye telefonu var? Üstelik adamdan alışveriş yapmamışım ama yıllar yıllardır ben o adamı gördüğümde giderim yanına otururum, bir çay içerim. Hani belki bir şeyler almışımdır, hatırlamıyorum. Ondan sonra yanına otururum Gültekin Bey'in, bir çay içerim. Ondan sonra yani e, ya da sigaramı içerim ondan sonra. Geçen hafta pazara, cuma pazarına gittim. Arıyorum arıyorum Gültekin Bey açmıyor telefonu. Ondan sonra neyse bugün cuma ya, ondan sonra sabahtan Gültekin Bey beni aradı. Ya dedi geçen hafta aramışsın dedi. Ben dedi e, şey duymadım dedi, açamadım dedi. Ondan sonra bugün dedi pazardayım, e, şu numaralı tezgahtayım. Bir süredir onun sabit bir tezgahı yok. Biraz orada biraz orada birilerinin yanında tezgah açıyor. Neyse ben bugün e, sabahleyin mülakatım vardı. Mülakattan sonra Gültekin Bey'in yanına gittim saatimi tamir ettireyim diye. Benim saatime uygun kordon yokmuş. Ondan sonra bir ara konuşma içerisinde dedi ki tezgah açtığı arkadaşı işte yüz elli liraya satıyordu saatleri. Dedi ki bozuk saatleri yüz elli liraya satıyor. Benim ben sağlam saatleri elli liraya satıyorum. Dedim e senin saatler nerede? Aşağıda bavulda. Dedim çıkar bir bakayım dedim. Ve şu saati aldım. Bunu aldım. Görülüyor mu? Bunu aldım. <laughs> Bu tanesi elli liradan iki yüz liraya dört tane saat aldım. Sonra mutfaktaki duvar saati bozuldu dedim ya. Bunu da yüz elli liraya aldım. Çok mutluyum, çok eğleniyorum. <laughs> <coughs> Bugün zaten Gültekin Bey'in yanına gittim. O hemen bana koltuğunu verir sağ olsun. Dedi geç sen bir sigaranı iç falan dedi. Yani İstanbul'dan hani böyle bazılarınız korkuyorlar. Ee, İstanbul çok büyük şehir falan filan gibi düşünüyorsunuz. Evet, burası büyük bir şehir ama biz burada dostluklar kurabiliyoruz. Gültekin Bey'in telefon numarası bende yıllardır var. Yıllardır var. Ne o beni arar rahatsız eder, ne ben onu ararım rahatsız ederim. Ondan sonra, yani hani geçen hafta pazarda onu bulamadığım için ben onu aradım. Ondan sonra bugün sabahleyin de o bugün pazardayım, şu, şu numaralı tezgahtayım diye beni aradı. Ama birbirimizi gördüğümüzde her zaman koruruz, kollarız. Yani hepsi topsu pazardan tanıdığım bir insan. Ee, İstanbul'la ilgili korkusu olanlar korkmasın arkadaşlar. Yani hani burada da hayat diğer yerlerden farklı devam etmiyor. Ee, yıllar içerisinde burada da işte hani ahbaplar ediniyorsunuz. İşte sevdiğiniz insanlar oluyor. Alışveriş yaptığınız ya da yapmadığınız, sadece tezgahında sigara içtiğiniz insanlar da size değer ve kıymet veriyorlar. O yüzden niye bunu söylediğimle ilgili bir fikrim yok. Belki bu, bu videoyu seyredip İstanbul'la ilgili korkusu olan birileri vardır. Onun için söylemişimdir. Bir fikrim yok ama saatlerimi de gösterdim. Bu da burada bitsin. Seviyorum hepinizi. Ne yapıyoruz? Elimi tut diyorsak Allah tutuyor. Ben yapacağım diyorsak tamam diyor, bırakıyor. Düşersen düşüyorsun. Düşersen düşüyorsun. Sen düştükten sonra e, yani hani e, hayır beni hastaneye de sen götürme der, diye tutturursanız hani götüremiyor ama tamam düştüm artık çarem kalmadı bana yardım et diyorsanız sizi alıp yani anne hastaneye götürür yani. Allah da sevgi dolu ve hepimizin içerisinde Allah var. Bir şey daha söylemek istiyorum ve sonra kapatacağım. Ee, şu ara okuduğum e, kitaplarla ilgili, daha doğrusu dinlediğim kitaplarla ilgili İnşallah tek bir video çekeceğim. Ee, ah bir dakika, bir şey okumak istiyordum ben size. Gitmeyin bir yere. Şeyde kalmış bir tane yorum, e, birkaç tane yorum, hani o bekletilenler var ya, ben gö- kontrol etmemişim. Orada kalmış. Özellikle onay vermemiştim ki görebileyim diye bir tanesine. Bekletilenler. Bunu, bunu paylaşmak istiyorum. Bu da benzer bir şey zaten. Ee, A, A sosyolog e, demiş ki, olacağına inanarak istemek hakkında bir örnek vermek istedim. Bugün oğlumu uyuturken, kendisi dört yaşında, uyumadan önce Allah'tan bir şey isteyeceğim dedi. Duası aynen şöyle. Allah'ım bana akülü araba yolla ama orta boy olsun, evde sürebileyim. Cip gibi de olur ama orta boy olsun. Allah'ım kafamıza atma sakın. Salona halıya bırak. Hadi görüşürüz.
O kadar emin ki istediğinin olacağından, gökten, gökten iner de kafasına gelir diye bile korkuyor. Olacağından emin olmayacağını düşünmüyor bile. Allah'tan istersen verir dedik hep. Ne güzel değil mi? Yani Allah'a teslim ederseniz oluyor. Bay bay.